Ve bugün için e, çok ticarileşemeyeceği için unutuldu. Hava yastıklı trenler vardı.
Hı.
Hava tren deniyordu. Şu anda hiç adı bile yok.
Evet.
Fakat onun Paris'te on altı kilometrelik bir uygulaması vardı. Ben ona, o trene binme şansına sahip oldum. üç yüz kilometre hızla gidiyor. Hava yastığının üstünde en ufak bir titreşim yok. Ve bir araçta gidiyor duygusunu hissetmekten çok önünüzden bir manzara geçiyor gibi oluyor. Yani orada yeni teknolojileri e, görme şansı oldu. Ve sonra e, konuyu, konumu hangi çerçevede görmem gerektiğini, benim o ana kadarki e, değerlendirmemin, sorun tanımımın eksik olduğunu saptama olanağını buldum. Ve onu da burada geldim, anlattım. Biraz da o hani var ya e, bazı şeyleri önerirseniz yükler üstünüzde kalır. O vesileyle de şunu da yapmak gerekir dediğimde hocalarıma, kim yapacak bunu? Vallahi falanca yapar. Yok sen yapacaksın dediler. Mesela bunlardan biri yöneylem araştırması.
Öyle mi?
Yöneylem araştırmasını bizim alana e, getiren, e, öneren benim. Ama ben matematikçiler verir diye işin içinden sıyrılmaya kalktım. Bana o günkü hocalarım, Allah rahmet eylesin, e, ya sen yöneylem araştırmasını öyle anlattın ki yani ulaştırmada karar vermekte ciddi destek sağlayan bir alan diye, sen matematikçilere verirsen bu işi, bu iş matematik olur dediler bana. Onun için senin vermen gerekir dediler.
Doğru.